Evet, sabahın sekizden itibaren İstanbullu kardeşlerimiz geldiler. Şu an mitingimizin ilan ettiğimiz saatine daha var. Ama alanın bir milyon kişi olarak dolacağının işaretlerini gördük. Bu tarihi mitinge, bu tarihi ana keşke ben de orada olsaydım, e, niye bulunmadım dememek için herkesi bekliyoruz. bir milyon İstanbullu burada olacak. Bunun işaretini şu an görüyoruz.
Efendim şunu soracağım ben size. Dün sosyal medyada muhalif kesimler e, AK Parti'nin iki bin on dörtteki mitingini, Yenikapı mitingini e, Maltepe mitingi diye paylaştı. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Evet. E şimdi onlara yeni bir fotoğraf daha vereceğiz. Bundan sonra da yapamadıkları mitingler için bu mitingi paylaşabilirler. Burada da yine bir önceki mitingimiz gibi milyonu aşkın vatandaşımız. E, kırmızı beyaz burada olacak. Başka renkler değil. E, onu da özellikle bir ima ile ifade etmiş olayım. E, hakikaten e, bundan sonra da kendi yapamadıkları, toplayamadıkları miting ve kalabalıklarda mahzun olduklarında e, telif hakkı istemiyoruz. Bu mitingin fotoğrafını da kullanabilirler.